Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Adını bilmiyorum ama bir oyun. Oyunun adı bir oyun. Adını bilmedim.
Oyunun adı bir oyun. Buralara üzüm bağladık.
Evet, bu üzümü böyle sallayacak baba. Ben ondan şöyle gözüm kapalı kaçmaya çalışacağım.
Tamam, bakalım başarabilecek misin? Oyunun adı bir oyun.
Hayır, oyunun adı Saliha.
<laughs>
Oyunun adını Saliha koydum.
Tamam, önce gözlerini bağlıyorsun. Evet, bağla bakalım.
Ay. Korkuyor.
Ya, şey yok, bak üzüm. Bir tane de buraya bağladık.
O senin için.
Avize. Evet. Yardım edeyim mi?
Hı.
Hazır olunca hazırım de. Ben sallamaya başlayacağım.
Saliha, sana güveniyorum.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Aha.
Yaklaş, yaklaş.
Saliha bak sana güveniyorum. Nerede Saliha?
Evet, üzüm burada.
Saliha nerede?
Üzüm burada, koparma. Dikkat, tamam. <laughs> Yiyebilirsin. Hazır mısın?
Dur.
Evet, geliyoruz. Başla. Çok güzel kaçıyorsun. Çok güzel kaçıyorsun. Evet, çok güzel kaçıyorsun. Çok güzel. Evet, oh, süper. Evet, geliyor. Biraz yaklaş. Biraz yaklaş. <laughs> İlk darbesini aldı. Kaçıyor, mükemmel kaçıyor. Biraz daha salın. Yavaş gel. Sakin, daha sakin ol.
Tamam.
Heyecan yapma, tamam mı?
Çok oldu. Yeter.
Evet. Çok kaçtın, bir kere vuruldu sağda, o kadar. Başardın. Hak ettin üzümleri, ye.
Şimdi sende sıra.
Aferin benim oğlum. Hak etti üzümleri ye. <laughs>
Al sen de zamanı.
Bitti. Aferin benim kızım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yorulduk, dinleniyoruz.
Çok